Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet yani brofli. Birçoğunuz beni Kırcemler Discord'undan admin olarak veyahut da moderatör olarak tanıyorsunuz. 4 senenin sonunda YouTube'a başlamaya karar verdim ve beni bu yolda desteklemenizi bekliyorum arkadaşlar. 2016'dan beri moderatörüm, moderatör admin. Çünkü ben bayağıdan beri video çekmek istiyordum fakat bilgisayarım yeterli değildi. Makro falan değilim arkadaşlar. Hani diyorsunuz ki 13-14 CPS sıklıyorsun. Makro muyum diye yani söyleyecekler neredeyse yani. O tarz arkadaşlar var. Yani çok ayıp ediyorsunuz arkadaşlar yani bu tarz terimler size yakışmaz. Ayıp yani. Ama sen takım değilim sen de dostum. Maalesef sen de takım değilim. Birine dur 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 dur. Hop. Ben aldım onu da ben aldım. Oo, çok güzel vurduk. Hayır. Güzel bir şekilde bu elde kazandık. Sharpness basalım, en azından kılıcımız biraz güçlü olsun. Gel kardeşim, seni yolluyorum. Bir daha umarım takım olmazsın Eren'cim. Ah oğlum bak bu da hain. Hainlik yaptı. Fotoğraf deyip yatağımı da kırdı aslında. Hani ben fotoğraf çekinecek diye bir tık daha beklemiştim ama hani YouTuber takımımız var ama bizim değil. Bize ait olmadığı için arkadaşlar çok üzülüyorum. Selam. Merhaba. Evet arkadaşlar, 10.000 abone özel böyle bir video yapmak istedim. Şu an acayip bir duygu içerisindeyim. Biraz garip hissediyorum açıkçası. Beni bugüne kadar destekleyen herkese gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Bu işe başladığımda bu kadar olacağını gerçekten tahmin etmemiştim. Hayal bile kurmamıştım açıkçası. 10.000 kişilik dev bir aile olduk. Umarım her zaman bu şekilde devam eder. Daha fazla büyümemiz dileğiyle. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.